Hediye abla bana orada altı tane gofret verir misin?
Veririm kızım, al, aman ha, sakın aç kalayım deme, kurban olayım.
Yapma bunu ya, yapma bunu be yavru ya. Gitgide küresel bir tehlike haline geldiğinin farkında mısın?
Hediye ablacığım bana oradan bütün gofretleri verir misin?
Veririm kızım, ne demek? Al. Aha, bütün kutu burada.
Ama ben de gofret alacaktım ya.
Küresel intikam.
Hediye abla ya, bana da oradan bir kaşar tost yapar mısın?
Yaparım tabii, ne demek. Sana bir tane kaşarlı tost. Ana bu ne kadar az peynirmiş, dur. Şöyle.
Üf, Hediye abla süpersin ya. Vallahi yirmi Noel Baba edersin ha.
Ee, ablacığım o zaman bana da bir karışık tost bir de kola.
Karışık tost. Hı-hı. Ne oluyordu içine hepsinden?
Hı-hı. Ben de e, kremalı bisküvit bir de gazoz istiyorum, gazoz.
Kremalı bisküvit. Hemen veriyorum.
Abla ben de bir tost alayım, e, bir de çay, bu da parası.
Bu ne? Bu ne kadar ayıp hareket. Hediye ablan senin karnını doyuracak, üstüne para mı alacak? Lan oğlum şekerden karınca yaratan yüce Rabbim ne verdiyse hep birlikte yiyoruz işte. Hiç yiyin ne? Alın alın. Yiyin al al. Alın gelin siz de gelin gelin. Al. Al. Alın şunu da. Alın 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 alın. Al. Al. Hadi bakalım. Yavrularım yiyin.
Bana bir gofretle bir gazoz verir misin Hediye abla?
Ya oğlum yavrum ne gazoz kaldı ne de gofret. Dur bakayım. Aha bak bir dilim ekmek kalmış. Ben bunun üstüne bir güzel yağ sürdüm müydü vallahi şahane olur. Ah. Hmm. Dur üstüne de azıcık toz şeker. Vallahi hem güç verir hem kuvvetli bakalım. Ah.
Teşekkür ederim Hediye abla.
Afiyet olsun.
Taksi parası vermeyeyim diye. Te Üsküdar'dan beri yürüyorum diye. Kullarım kopmuş şerefsizim.
Vallahi Ramazan kardeş çok iyi etmişsin. Kantinde de hiçbir şey kalmadıydı.
Ne? Bravo vallahi. Eğer bu şeyi sattın he.
He.
Helal olsun sana. Anlaşılan işleri gitmiş hediye.
Eh fena değil işte.
Madem öyle şu paraları alayım da kasada şişkinlik yaratmasın. Hediye? Paralar nerede Hediye?
E sen giderken kasaya para bırakmadın ki.
E bütün kantini satmışsın Hediye, o paracıkları nereye koydun sen?
Ya ben çocuklarımın yedikleri içtiklerinden para almadım ki.
Ne?
Bütün kantini bedava mı dağıttın çuluğa çocuğa?
He, bedavadan dağıttım yavrularım, öyle sevindiler ki çok büyük sevaba girdim bak Ramazan kardeş. Şekerden karınca yaratan Yüce Rabbim bu iyiliğinin mükafatını kesinlikle verecek sana.
Allah'ım sevaba girmişim. Deli edecek bu kadın beni. Hediye manyak mısın sen? Her bir şeyi bedava vermişsin sen. Ne ettin o paraları hiç mi düşünmedin beni manyak kadın?
Ya bak terbiyeli konuş, manyak kadın sensin tamam mı? Ne yapayım? Çocuklarımı düşünmeyecektim de seni mi düşünecektim?
Elbette beni düşünecektin, başka kimi düşünecektin Hediye?
Bak benim senin için düşündüğüm bir şey var. Onu yapayım mı?
Yap bakayım neymiş o? Manyak kadın.
Orada öylece dur. Aha gel yeter ha.
Hediye delirdin mi sen? Niye diyorsun bana?
Yeter ki manyak sensin. Manyak sensin. Gel buraya gel.